Mottomuz da minimum maliyet, maksimum kar.
C E O'luğa kadar götüren, herkesin olmak istediği.
Aynı bizim gibi böyle video çekenlerin <laughs> videolarını izledim.
<laughs> Endüstri mühendisliğini anlaması biraz zor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aşağıdan beğeniyoruz.
İlayda ve Başak. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün sizinle endüstri mühendisliğini konuşacağız. Endüstri mühendisliği ile ilgili en çok merak edilenlere siz yanıt vereceksiniz. Endüstri ne demek?
Endüstri sanayi demek.
Değil mi? En temel olarak sanayi.
Kelime anlamı olarak sanayi.
Peki siz neyin mühendisisiniz? Mühendisin hani bir iş nesnesi vardır ya, sizin mühendislik nesneniz ne?
Bence bu biraz soyut bir kavram oluyor.
Evet, aynen.
Bizde tam somut bir şey yok da yani verim diyebilirim. Girdiğin yeri en verimli şekilde nasıl e, çıkarabilirsin? O olayı nasıl en verimli şekilde çözebilirsin gibi düşünebiliriz.
Biz daha çok planlama ve böyle yönetim olarak çalışıyoruz. Mesela bir fabrikanın planlamasını biz yapıyoruz gibi düşünebiliriz kısaca.
Yani sistemin tamamı.
Evet.
Daha fazla insanla iç içe olmak.
Evet.
Bizim diğer mühendisliklerden farkımız.
İnsan, makine, sistem hepsiyle iç, haşır neşir oluyoruz ve bunların temelinde bunların planlamasını ve verimliliğini, yönetimini sağlıyoruz.
Endüstri mühendisliğinin çalışma alanları neler?
Aslında bize hep işte karma bir mühendislik olduğumuzu söylüyor diğer mühendislik alanları. Ee, aslında hani e, evet çoğu onların da derslerinin bir kısmını alıyoruz ama ben buna katılmıyorum. Yani bence endüstri mühendisliğinin de kendini kendini uzmanlaştırdığı bir alan var. Bu uzmanlaşacağımız ve geliştireceğimiz alanı da lisans dönemimizde aldığımız eğitimle ve ilgi alanlarımızın bizi yönlendirmesiyle seçiyoruz. Zaten hemen hemen ülkede her sektörde endüstri mühendisliği için belli bir pozisyon bulunmakta. Biz de işte dediğim gibi bu pozisyonu kendimiz seçiyoruz bir nevi.
Hangi sektörler?
Çalışma alanlarımız aslında endüstri mühendisliğinin çalışma alanları çok fazla. Yönetim, üretim, pazarlama, finans, e, lojistik olsun. Yani istese mesela sağlık sektöründe bile çalışabilir. Bu konuda kendini eğer geliştirebilirse.
Oo, geniş.
O yüzden çalışma alanı çok fazla.
Geniş bir skala saydınız oldukça.
Aynen. Ayrıca şöyle, e, bu bizim genelde üçüncü. dördüncü sınıfta aldığımız alan dersleri bizim hangi alana yönelme, yöneleceğimizi gösteren dersler onlar olmuş oluyor. Genelde nereye yöneleceğimizi orada seçmiş oluyoruz.
O zaman şöyle bir özetleyecek olursak, belli bir tanımı var mıdır endüstri mühendisinin ya da endüstri mühendisliğinin?
Endüstri mühendisliği, malzeme, makine ve insan faktörlerinin bir arada bulunduğu sistemlerin verimliliğini ve iyileştirilmesini sağlayan bir meslek dalı. Ayrıca endüstri mühendisliğinin temel amacı en kısa zamanda, en az parayla, en kaliteli malzemeyle ve en az enerji harcayarak en iyi ve en kaliteli ürünü ortaya koymak.
Verimlilik bu sanırım.
Verimlilik burada geliyor. Aynen sürekli en dememden <laughs> anlayacağınız gibi.
Kısaca endüstri mühendisliği bir üretim e, sisteminin Planlamasını yapıyor. Bunun, bununla ilgileniyor. Zaten mottomuz da minimum maliyet, maksimum kar.
O tam sanayicinin istediği mühendissiniz <laughs> sanırım. Popüler bir bölüm olduğunu düşünüyorum son zamanlarda.
Evet.
Evet.
Siz neden tercih ettiniz bu bölümü?
Ben neden tercih ettim? Şimdi zaten mühendislik istiyordum ama hangi dalı seçeceğim konusunda bir araştırma yaptım. Endüstri mühendisliği insan, insanlarla daha yakın iletişim kurabilme bakımından ve yönetim çözüm odaklı olmasından dolayı kendimi daha iyi ifade edebileceğimi düşündüm. Yani bana daha yakın bir meslek olduğunu düşündüm. Bu nedenle tercih ettim. İyi ki de etmişim bence. <laughs>
Ne güzel, doğru tercih.
Başak'ın dediği gibi ben de işte aynı işte tercih döneminde mühendislik istiyordum zaten. Önüme aldım bütün mühendisliği sırasıyla. Ne olabilirim, ne bana daha uygundur. Aynı bizim gibi böyle video çekenlerin <laughs> videolarını izlediğim zamanında.
Ne güzel.
Ondan sonra da işte endüstri mühendisliğinin bana daha uygun olduğunu öğrendim. İşte o videolar sonucunda öyle de seçmiş olduk. <laughs>
Peki mezunlarınızdan takip ettiğiniz, bildiğiniz kadarıyla endüstri mühendisliği mezunları hangi sektörlerde, hangi pozisyonlarda çalışıyorlar?
Sektör bazlı düşünürsek aslında hani oranları var bunların hani şimdi. Genelde hani özel sektörde çalışılıyor endüstri mühendisi olunca. Ee, çok az bir kısım kamuya girebiliyor. Akademisyen olanlar da var. Bu arada endüstri mühendisliği diğer mühendisliklere göre yurt dışında çalışma imkanı da çok iyi olan bir üniversite.
Hmm.
Yani bunun yüzdeliği daha fazla. Ee, bu şekilde sektörlere dağılım olabiliyor. Dediğimiz gibi en başta da çok fazla sektör var. Kişi kendini geliştirmek istediği alanda sektöre yönelip o sektörde çalışabiliyor.
Endüstri mühendisi olarak işte üretim mühendisi, planlama mühendisi, stratejik planlama uzmanı şeklinde ki bu C E O'luğa kadar götüren, herkesin olmak istediği
Oo, çok
Herkes böyle C E O
<laughs>
havalı.
olacağım diye geliyor.
oraya kadar gidebilir.
<laughs>
<laughs> Çok havalıymış ya.
Bu alanlarda çalışıyorlar daha fazla. İşte kalite kontrolde çalışan var, üretim planlamada çalışan var duyduğumuz kadarıyla. Ee, dediğim gibi başta da çalışma alanı çok geniş olduğu için insan kaynaklarında çalışan var, danışman olarak çalışan var, pazarlama sektöründe var. O nedenle bayağı bir ayrılıyor. Bu genelde kişinin kendi yönelimine, isteğine bağlı olarak değişiyor.
Ama sanırım beyaz yakalı olacaksınız siz.
Evet, aynen öyle.
Evet. <laughs>
Yurt dışında endüstri mühendisliğinin karşılığı ne? Doğrudan bu isimle böyle bir mühendislik dalı var mı?
Tam olarak e, ya bazı Avrupa'da genelde bir kısımda endüstri mühendisliği olarak geçiyor hani ama e, yurt dışında hani daha farklı olduğunu biliyorum sadece bilgim bu yönde. E, o yüzden hani eşleniği e, bazı hani bazı ülkelerde var, bazı ülkelerde yok.
Belirli Avrupa ülkelerinde yine endüstri mühendisi olarak geçiyor. Ama genel olarak e, ya proje yönetimi gibi daha çok geçiyor. Ya da bildiğim kadarıyla endüstri mühendisliği böyle dallara da ayrılabiliyor. İşte elektrik elek- endüstri mühendisliği gibi gibi.
Branşlara.
Aynen branşlara da ayrılıyor.
Yani bizim tek olarak endüstri mühendisi olduğumuz şeyleri onlar dallara ayırıp onları böyle teker teker eğitimini verdiklerini biliyorum ben de.
ESOGÜ Endüstri Mühendisliği'nin sizce farkı ne?
Şöyle, Endüstri mühendisliği istediğimi e, karar verdikten sonra okulları araştırmaya başladım. Kadrolarına baktım, işte imkanlarına baktım, sosyal aktivite gibi bu yönlerini araştırdım ve bizim okulumuzun endüstri mühendisliği kadrosunun e, diğer üniversitelere kıyasla daha iyi olduğunu gözlemledim. Bu yüzden aslında hani farkının bu olduğunu düşünüyorum ben.
Ben de kulüpçülük faaliyetlerinin çok olduğunu düşünüyorum ve bunun bize çok katkı sağladığını düşünüyorum. Çünkü kulüpçülük faaliyetlerinde bizi de işin içine soktukları için mesleği daha iyi tanımada, çünkü biliyorsunuz endüstri mühendisliğinin anlaması biraz zor. Bunun ne olduğunu biraz anlamada <laughs> aynen daha iyi anlaşılabilir olduğunu düşünüyorum kulüpçülük faaliyetleriyle.
Anlatacağız. Bu videoda anlatacağız.
Ki bizim seminerlerimiz oluyor. Bu işi yapan insanlar o noktaya nasıl geldiklerini anlatmaları, onları yine dinlememiz, yol göstermeleri gibi şeyler yine katkı sağlıyor. Ayrıca bir de zorunlu stajın olması da bence çok iyi. Çünkü çünkü yani mecburen işin içine giriyorsun, zorunlu. Stajı yapmadan mezun olamıyorsun çünkü zorunlu olduğu için. Bunun da bir artı olduğunu düşünüyorum.
Zaten hani dedik ya endüstri mühendisliği çok anlaşılmıyor diye. Biz de böyle gelince hani, hani araştırıp da geldik aslında ama hani o seminerlere katılıp işte kulüplerin düzenlediği konferanslara katılınca aa bu yönde mi varmış, bu, bu yönde de mi çalışabiliriz diye bizim de hani aydınlandığımız noktalar oldu.
Birazcık da ders içeriklerinizden bahseder misiniz? Hangi dersleri görüyor bölümde bir endüstri mühendisi adayı?
Bütün mühendisler gibi ilk sene ana mühendislik derslerini görüyoruz. Fizik, kimya, laboratuvar dersleri gibi. Onun haricinde endüstri mühendisliği e, aynı zamanda hem teknik hem de sosyal açıdan olduğu için sosyal seçmeli derslerimiz de çok fazla. Onun yanında teknik derslerimiz olarak yine e, istatistik, olasılık, e, üretim planlama gibi alan derslerini de görüyoruz.
Kadınların en çok tercih ettiği mühendislik alanı olduğu doğru mu?
Doğru.
Doğru. <laughs> Diğer mühendislere göre,
İşte bu aslında diğer mühendisliklerden farkımızın en önemli farkımızdan biri de bu aslında. Hani sizin de dediğiniz gibi beyaz yakalı olarak nitelendirdiğimiz için, hani sahada çok çalışmadığımız için kadınlar tabii daha fazla tercih ediyor. Ama tabii yani aslında eşit yüzde elli yüzde elli hem erkek, yani öyle tam tamamen kadın değil.
yani diğer mühendisliklere göre biraz daha fazla var diyelim ama yine eşit yani.
Evet, aynen.
<laughs>
Bu bölümü kimler tercih etmeli, kimler tercih etmemeli? Hangi özellikteki insanlar bu bölümü ve mesleği tercih etmeli?
Esnek düşünebilen, kendini iyi, iyi ifade edebilen, ne istediğini bilen, analitik düşünme kabiliyetine sahip olan, problem çözme yeteneği olan kişiler bunu seçebilir diye düşünüyorum. Ayrıca yeni dünya, yani yeni gelişen dünyamızda bilişim çok önemli. O yüzden kişilerin bilişime yatkın olması, buna ilgi, ilgileri olması da çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Teknolojiyle.
Aynen, teknoloji ilgisi.
Ben de İlayda'ya katılıyorum. Ek olarak takım çalışması çok önemli. Bu yönden de insanlarla iyi anlaşabilme, sosyal olabilmek çok önemli. Ayrıca zaten endüstri mühendisliğine sosyal mühendisler de diyorlar. Bu nedenle İnsan ilişkilerinde çok iyi olması gerekiyor. Ayrıca işte lider vasfına sahip olması, girişimci, yenilikçi olması da çok önemli. Yine İlayda'nın dediği gibi teknolojik alanda, yani bu tek endüstri mühendisi için söylemeyeyim, artık bütün mühendislikler için gerçekten teknolojiye çok yatkın olmak gerekiyor. Bu konuya yine ilgili olmak gerekiyor diyebilirim yani.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Sizlerin e, güzel birer C E O <laughs> olacağınıza inanıyorum.
İnşallah.